Her şeyimiz rahat olacak.
Gel gel gel.
Klonum var.
Duman indi. B'de düşman görüldü.
O ne lan öyle? Aşk değil.
Düşman yerde.
Biliyorum yerim.
Ölme ölme. Birim.
Senin için. Dolduruyorum.
Helal.
Günüm mü ben?
Çok geç, çok geç.
Bir düşman kaldı.
B, A.
Report at istersen.
Lurkledi Garden sızdı, arkan geliyor birim bence. Ya da kayboldu haritada.
Beyine, beyine mi baktınız ya?
Oğlum B yok ki. Ben komple gezdim.
Helal.
Manyak mısın lan? B'ye niye bakalım? Komple şöyle geldim ama. Bir daha yakın bir savunma olduğumuz için bir dahaki Spectre'ye tutup
Görüş sağlıyorum.
Mid'de bu şey var.
Duman indi.
Burası burası midden girmiş.
Buraya kadar. Yem çıktı.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal.
Chamber sorunu.
Hepiniz muazzamdınız.
Efendim?
Hepsi
Chamber sorunu.
Karşı karşı.
sorun, hepsi.
Şifacılığımın ne kadar can sıktığını şimdi anlıyorum.
Anlamadım ki. Neyse. Ee,
Chamber gel gel gel. Hiçbir yere gitme.
B'ye geleceğim, B'ye geleceğim. Bak sen A'yı şurayı kapat. Şurayı.
Tamam, o, o ben de onu hallediyoruz. Sen B'den sorumluyuz biz, tamam mı? Dört kişi. Hayır, main'i kapasın, main'i kapasın.
Main'e şey koydum, main'e şey koydum.
Dikkat.
Olsun dursun.
Hep.
Buraya geleceğim.
B adamlar bir sakin ol.
Duman atıyorum. İleriyi tarıyorum.
Birlikteyiz, dört kişiyiz.
Girdi lan.
Hala main ikisi de. <laughs> O var. O da orada.
Aa.
Hadi ya.
Kanka pikleme pikleme bekle.
Zıplayalım.
Bomba bizde mi kızlar?
Silah alıp arkana atsana bir şey için Sage. Alt alt sana.
O döndü bence ya.
Sahte ışınlanma.
Spike yerleştirildi.
Ekstra oynayacak. Dikkat olun yakına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal. Çok iyi.
Biz doğuyuz kızlar. Bizi yıkamazlar.
Sova ben senin için alırım kanka.
İyi denemeydi aptallar.
Yine acemileri yollamışlar. Duman atıyorum.
Bir kişi var sanırım burada bir arkası.
Görüş sağlıyorum.
Evet, o da Mal Chamber.
Bir arkası var.
Sova sen kal kanka orada.
Burada.
Duman indi.
Çık hadi bir daha.
Duman indi.
Bir düşman kaldı.
Vurayım onu.
Burada, burada.
Ben.
Son otuz saniye.
Vurmuyorum onu, geri çekildim.
Gel gel. Geliyor sana doğru.
Ace mi atacağım pardon.
Bela.
Helal.
Teşekkür ederim.
Gösteriyi beğendiniz mi? <laughs> Tabii beğendiniz.
Ben vurun dedim de. Hazır mıyız anlamında sordun sandım onu.
Sakin ve kararlı. Tamam mı? Hadi bakalım.
üç üç B devam Chamber'cığım.
Tamam.
B'den piklesene main'den.
Oradan pikleyeyim tamam.
İzle ve öğren.
A.
Ortada düşman var.
Şeye geldi.
Sage de O P almış.
iki main, iki, bir top mid.
A'da düşman görüldü.
Geçit kapandı.
Bir düşman kaldı.
Bizde.
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak değiliz.
Arkadaşlar düşmedi bence. Rage quit diyorum. Gece bir buçuk. Bunalmış olabilir. Ne diyorsunuz?
Evet.
Bana da öyle geliyor ya. Tilt olup çıkmıştır belki.
Olabilir. En son sen mi vurdun onu midde? Okla.
Şurada yok, şurada vurdum.
Zıplayalım.
A F K'ydı ama o zaman.
dört yüz dört beş sorun yok.
Duman atıyorum.
Döndüm.
Bir de var, bir tane vuracağım onu.
Ne olur pikleyeyim şunları.
Bitti.
Arkanda birisi.
Nerede lan o?
Bir main, main dönüyor.
B-Link, diğeri de B-Link'te.
Sağda.
Bir düşman kaldı.
O da orada,
O da orada, o da orada, o da orada.
Drone'da. Ulti atacak, ulti atacak. Geri çek.
Drone gönderiliyor.
Hard sağ bence.
Sen kal kanka.
Işınlayıcı hazır.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Men böyle iyi.
Burada vandal var.
Spike yerleştirildi.
Işınlayıcı hazır.
Çok iyisin ya. Söyleyecektim söylemedim. Artık altıncı hislerini aldık.
Tek tabanca.
Herkes gördü değil mi?
Peşlerini bırakmayın.
Bağırma lan, ne bağır.
Ee,
Şurası. Hadi göreyim sizi. Duman atıyorum.
Tamam.
Duman indi.
Garden kapattılar. Short oynayabilir. Main var. Main'de. Astra main'de ama döndü. B, B bitecek bu oyun bu arada.
B'ye ben, ben bakıyorum B'ye.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Nerede canlandırdı?
Mid'de kaldırdı mid'de.
Bitti gitti.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
elli beş.
Birim gel sana heal atayım.
Bomba bizde kızlar.
Gidiyorum.
Fight'a giriyordu.
Bomba bizde ama.
Ha o zaman sıkıntı yok.
Son otuz saniye.
Operatörü alsana.
Yay gibi sıkı duracaksın. Savaş bunu gerektirir.
Teşekkür ederim. Aslında bu el ultiyle oynayayım.
İkisiyle de oynuyor işte. Hatta bir tane de ben vereyim.
Yok sağ ol.
Aa patlayacaklar bu arada net.
Duman atıyorum.
Çekilin yolumdan.
Videomu izle lan. Nerede? YouTube'da. Söyle
Yer gök kaynağı. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Sen bir kaya.
Ah be, az kalsın rushlıyorlar.
Dolduruyorum.
Her atışı tutturacak değilsin ya. Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Ben alabilirim bir onu.
Beğen, yorum da yap.
Gidiyorum.
Birlikte.
Chamber Sova açılsanıza.
Atma,
Ben, ben drone açma. Ben gidiyorum ultiyle. Açılın. Bu iş bende. Yakın yok. Mid'de var. üç, beş. Burada bak önünüzde. Önünüzde duruyor.
Spike ortada düştü.
Oğlum görmeden vurdu lan.
Sağ olun kızlar.
Alma mı?
Zayıflığını göster. As. Silah var.
Bey dikkat bebişler.
B'ye geliyor şeyler.
Duman atıyorum.
Ben yanındayım.
Aa, atamadım duvara.
Zıplayalım.
Yedi o yedi o.
Kaçış yok.
seksen vurmuşum sovaya.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Bu da sonuncusu.
Adam kalmıyor ki ya böyle hiç olmaz.
Adam en son benim ultisine kafa atıyordu gördüğüm kadarıyla.
Dünyalarını karartalım.
Aa, kolay yoldan ölüm. Hemen gideyim. Arkadaşlar bir saniye. beş oldular.
Oo tamam yandık. Ayvayı yedik.
Asiktir.
Oğlum bak demeyin böyle, en son böyle dediğimizde kaybetmiş.
Valla benim yedi seri winim var. Secde doğum. Kaybetmemiz için zorlaman lazım. Kaybetmek yönünde.
Evet.
Duman indi. Dibine. Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Vine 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 dikkat.
Kesin burada burada.
Bıçak bıçak bekle bekle.
Yok ki kayıp.
Vallahi kayıp orası bir şey.
Arada bulasın.
Tertemiz.
Aa.
Bulduk.
Ne güçleri yetti ne akılları.
Adam A'ya ok atıp geri anasının amına bombayla dönmüş amına koyayım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Yarıladık.
on sıfır kaybederken bile zeka oyunu düşünüyor adam.
Tasarrufa gerek yok.
Helal olsun. Bu azim.
Defans map'i ya belli olmaz.
<laughs> Harbi korktuk ama ha.
Bas dedim.
Sen hiç güzel bir jetle oynamamışsın galiba burada ata.
Zıplayalım.
O zaman görürsün defans mı atak.
Yo, burada güzel bir raze.
Oynamadım oğlum.
Madem oynamak istiyorsunuz.
İleriyi tarıyorum. Duman atıyorum.
yedi iki.
O bakar ya. Bitirme bitirme bir de.
A short sekiz tane.
Spike A'da düştü.
Abi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kuvvet işareti burada.
Oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
İki site'da bir diğer
Görüş sağlıyorum.
Aldım bu arada.
Biri altında. Alt taraf.
Bir düşman kaldı.
İster beş tane, ister elli.
Taraf değiştiriliyor.
Bana fark etmez.
Arkadaşlar rakip Sage bizim Sage'e özenip A'ya gider. Gelin biz B'ye gidelim. Bizi durdurabilecek tek şey Chamber'ın atacağı overpick. Onu da bayıltırsak o kadar.
Bir klasik aldım.
Bir de ben overpick atayım ya.
Bizi yalnız bıraktın, kaybedeceğiz.
Geleceğim geleceğim. E, E ile kolay geliyorum.
Arkadaşlar yarın yok.
Saldırıya devam.
Bugün hiç olmadı. Koşuyoruz.
Gidiyorum.
Duman indi. Görüş sağlıyorum.
Yem.
Sova yok edildi.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Dolduruyorum.
Oğlum.
Ya.
Kuvvet işareti kurdum.
O, arkadan geliyor.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Helal sana. Gidiyorum.
Elinize sağlık.
Ama savunma map'i belli olmaz.
Son sayı.
Elveda deme vakti.
Satayım lan böyle ya.
Ne?
Spike burada.
Ha, bu saatten sonra satsan bence
Satayım mı böyle diye?
Vallahi anlamıyorum Chamber.
bir şey şey.
Ha neyi satacaksın? Sat oğlum, ben alırım, manyak mısın?
Hadi bakalım.
Yani burada yapabileceğin en büyük, en kritik hata pasif oynamaktır. Aynı agresiftir ya. beş A koşuyor, beş A koşuyor. Allah'a emanet.
Duman indi.
El alalım.
Oğlum öldü mü lan hepsini?
Dolduruyorum.
Kuvvet işareti. Dolduruyorum.
yüz on dört vurdum.
Spike A'da düştü.
Öldü.
Dibine.
Site'da Vandal var.
Bir düşman kaldı.
Bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
yetmiş beş vurdum.
Spike bende.
Tek ver pikleyeceğim.
Helal. Elinize sağlık.
De sağ olun.
Saldıranlar kazandı.
Helal olsun.